Çek İsmail abisini çek, her yerimiz yapış yapış oldu. Hadi la.
Abi abi abi. Hüseyin abi tepemde gel.
La İsmail oğlum, benim tepemde ne arıyorsun? La oğlum kilitlene kaldık la. Tepemde maşıldama İsmail, apılda apıldıya çık dışarı. Kurtulam şundan bir hadi. Duvar kağıdına falan başlayacaksın ya. Gel bakalım içeri gel. La abisinin bak. Bu iş var ya, bizim işimiz değil gibi geliyor bana. Bu nedir ya? Her yeri yapış yapış yaptık. La abisinin böyle olmaz ya. Biz her işi kendimiz yapmaya kalkışıyoruz. Para vermemek için.
Abi sen merak etme. Ben ekmeğe yağ çalar gibi çalıp geleceğim. Sen de arkadan düzgün bir şekilde yapıştı gel.
La iyi oluyor abisinin. Ha vallahi hoşuma gittin İsmail ha. Akıl da veriyorum biliyor musun işte? Heh. Yukarıya da çalar, aynı ekmeğe yağ çalar gibi bol bol sür ha. Bu köşe işte bitti ya, bu kadar ya. E İsmail iyi hoş da kapı pencere nerede kaldı? Ne olacak şimdi?
Abi sen canını sıkma. Güneşin hizasında ben onu keseceğim. Heh, yeri belli zaten.
İsmail kafana dikkat et, kafanı yaracağım, beynini pekmezini akıtacaksın ya.
Dur abi, şu kapının yerini de üç aşağı beş yukarı tahmine göre kesin. Heh, büyük ihtimal burada. Çat, bitti işte bu kadar abi ya. Askılı asacaksın. Çantayı tak. Sandığı da kalk, bitti işte ya.